Çok teşekkür ederiz. Alkışlar Aysun Karaağaç için. Nasılsınız efendim?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Gizem Hanım arzu ettiğine ulaşamadı. Ne yazık ki. Güzel yarışmıştı oysa ki.
Evet.
Çiğdem Hanım 9000'e ulaşacak gibiydi. 8800'de idare etti.
İyi bir çıta.
8, iyi. 10 tane harf alabilirsiniz.
Evet.
14 tane soru var. Demek ki 4 tanesine ister istemez hiç harf almadan cevap vermemiz gerekir. Fakat şöyle söyleyeyim. Sizin sorularınız Gizem Hanım'ın ve Çiğdem Hanım'ın sorularına göre daha homojen bir zorlukla dizayn edilmiş. Yani arada böyle vitrifiye, bıldır gibi kelimeler çıkmayacak sizin karşınıza. Fakat takılmadan da ilerlemek lazım. Süreyi de iyi kullanmak lazım.
İnşallah.
Hadi bakalım. Hazır mıyız?
Hazırım.
O zaman başladık. 4 harflidir, tek kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Tüketim taşkınlığı ile yaratılan şatafat.
Moda.
Şimdi moda illaki şatafatlı bir şey olmak zorunda değil.
Lüks.
Lüks, işte o şatafatlı bir şey olmalı. Güzel, güzel. Böyle sorular çıkacak karşınıza. Yoruma dayalı sorular. Bu öyle değil neyse ki. Bu dümdüz bir soru. Gösterge iğnesi efendim.
Broş.
<laughs> Gösterge değil.
Gösterge.
Mesela bir kadrandaki gösterge iğnesi.
Ha.
Uf, çok hızlı gidiyorum. Nokta nokta sona dayandı.
İbre.
İbre 400 puan değerinde. 5 harflidir, tek bir kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Buyurun gelsin. Antropoloji denen bilimin konu edindiği canlı elbette insan.
İnsan.
İşte 5 harfli cevapların sonuncusu. Hızlı başladık, hızlı devam edelim. Kolay şeyler bunlar. Görelim. Tıksırığa neden olan kaşıntı efendim. Tıksırığa gıcıktır o.
Gıcık.
1800 yapar kasayı. Bakınız modadan bahsetmiştiniz. Şimdi yine böyle yoruma dayalı moda ile ilgili bir soru. Görelim. Moda geçidi.
Defile.
Çok güzel oldu bu iş. Basit gibi gözüküyor ama kafa karıştırabilirdi. Güzel atlattınız. Fakat bu basit. Kafa karıştırmaz. Yarısı mastar zaten. Harfe de gerek yok. Görelim. Sözünden, kararından dönmek.
Caymak.
Caymak 600 puan daha. 7 harfli cevapların ikincisi çok kolay. Şunu bir halledin önce. Ayrıca bir de buna ek olarak anlamlarında bir zarftır. Basit bir kelimedir.
Binaen diyesim yok.
İşte öyle eskilere falan hiç gitmeye gerek yok.
Ha. Ayrıca.
Her zaman kullandığımız basit bir kelimedir.
Ayrıca bir de buna ek olarak.
Ayrıyetten.
Alalım mı bir harf?
Bir harf alayım.
Alalım. Şimdi bu T harfi kafa karıştırıyor değil mi?
Evet.
Diyor ki size ben sessiz harfle başlıyorum. İnanmayın ona.
Şu an beynim durdu. Bir harf daha alayım ben.
Hadi bir tane daha alalım. İşte bu çok güzel oldu.
Üstüne. Üstelik.
Üstelik 500 puan değerindedir.
Üstelik.
İki tane harfe mal oldu ama şöyle düşünün. 7 tane soruyu bitirdiniz. 2 tanecik harf aldınız. 7 tane soru var. 8 tane harf alma hakkınız halen baki. Süre derseniz 2 dakika 41 saniye her şey yolunda maşallah. Buyurun gelsin. İkinci 7 harfi kolay demiştim. Eğlencelik nohut.
Leblebi. Leblebi.
Başka ne olabilir ki? 700 puan daha.
Ya öyle bir duruyorsunuz böyle. <laughs>
Siz basın istiyorum ondan dolayı.
Tamam.
8 harfli cevaplara ulaştık efendim. Batı kökenli bir kelimedir aradığımız. Görelim. Lazer ışınımları yardımıyla gerçekleştirilen 3 boyutlu görüntü. Neydi onun ismi?
Horoz. Hor.
Sakin.
Hor hor.
Süreniz var. Bir nefes alın.
Horizon. Ay.
Baş güzel <laughs> başlıyor.
Holoskop.
Holoskop da değil.
<laughs> Ay neydi? Bir harf alayım.
O sizin söylediğiniz holoskop ve bir miktar para. O.
Hologram.
Hologram 700 puan değerinde. Bir harf aldık, rahatladık. 9500 mü? Neden olmasın? Buyurun gelsin efendim. İki kelime. Yer çekiminden faydalanan bir zaman ölçme aracıdır. Zamanı ölçmek için kullanılır ve yer çekiminden faydalanır. İki kelime demiştim değil mi?
Bir harf alayım.
Çok güzel. S harfi bize lazım ol.
Ne saati?
Zaman ölçme aracı zaten neydi?
Ne saati ama?
Üç harfli.
Yer saati mi ne?
Yer saati değil.
Kum saati.
Kum saati, yer çekiminden faydalanır o.
Saat.
Güzel. Şanslısınız. Güzel yerden geldi o harf. Çok da güzel kullandınız. Şansı da kullanmak önemli. Fakat arada böyle zıpır sorular karşına çıkar. İnsanın moralini bozuverir. Ümit ediyorum ki öyle bir şey yaşamayacağız. Bir hayvancağızın adı. Biz bunu üzerinize afiyet sülünün süslü kuzeni diye sorduk. Ama salyangozla sülün kuş.
Salyangoz. Sülün neydi ki ya? <laughs> Ha. Ne, tavus kuşu mu?
Süslü bir kuş. Ne?
Tavus kuşu mu?
Nedir efendim?
Tavus kuşu.
İşte budur efendim.
Ben bayağı Sümüklü Böceğe gittim. <laughs>
Dikkat. Son iki soru, 10 harfli cevapların soruları gayet basit. Şunu halledin yeter. Bu arada 6 tane harf alabilecek durumdasınız. Gereksiz riskler almayın.
Tamam.
Harf alın. Buyurun gelsin.
Birine, bir şeye karşı istek duymak, isteğini durum ve tavırla göstermek. Çok zarif bir kelime değil Aysun Hanım. Tek kelime.
Saldırmak mı yok? Atlamak.
Başka anlamı da yok. Mesela saldırmak başka anlamı da olan bir kelimedir.
Bir harf alayım.
Buyurun. Bu bir tek bu anlamda kullanılır. Tonlamaya göre daha kaba
Birine bir şeye karşı istek duymak.
istek duymak ve isteğini durum ve tavırlarla göstermek.
Bir harf daha alayım.
İki tane L yan yana.
Bel, bel, bel.
Bizim ekip bildi. Biraz böyle hani flörte benzer, flörtü aşan, haddini aşan öyle hareketler için.
Bir harf daha alayım. Zamanım da geç. Dallanmak, ballanmak, sallanmak.
Hadi bir harf daha.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. A'nın üzerinde şapka var.
Dallanmak. Ay hala bulamadım.
Hayrola sen bir... Hı?
Hallenmek ya.
Hallenmek yahu. Hallenmek sorusuna girdiğimizde bir dakikadan fazla süremiz vardı.
Evet, çok süre yedim.
6 tane harf alabilecek durumdaydık. Şu anda 16 saniyemiz var.
Kaç sorum var?
2 tane soru var. 2 tane de harf alabilecek durumdayız. Yani karalar bağlamaya gerek yok ama dikkatli olmalıyız artık.
Nasıl sorular?
Kolay. Hallenmek gibi bir şey yok karşınızda. Tavus kuşu kadar da kolay değil. Hatta bu tavus kuşu kadar kolay yahu. Buyurun. Resmi övgü belgesi.
Bir harf alayım.
Ve durdurduk. 10 saniye kala.
Resmi övgü belgesi.
Övgü belgesi.
Takdirname.
Takdirname elbette. 7900. 8900 puana ulaşabilecek durumdasınız. 9000'den vazgeçtiniz o harfi alarak. Bu son soru son cevaptır. Birini veya bir grubu karşı eylemde bulunmaya zorlamak. Harf alacaksak durduralım.
Bir harf alayım.
Durduralım. Çünkü süresinin tamamını kullanmıştı Çiğdem Hanım. Siz 2 saniye arttırdınız.
Birini veya bir grubu karşı eylemde bulunmaya zorlamak.
Zorlamak. O kişiyi ya da o grubu
Fişnelemek.
tamam fişteklemek falan da derler ama daha yaygın kullanılan bak beni karşı eylemde bulunmaya zorlama.
Fişteklemek.
Bak beni ne yapma? Beni kışkırtma.
Kışkırtmak.
Çok zarif bir insan Çiğdem Hanım. Bakın coşkuyla alkışladı sizi.
<laughs> Teşekkür ederim.
2 saniye farkla kendisini ikinci sıraya, kendinizi birinci sıraya taşımış olsanız da. Hadi aynı coşkuyu sizlerden de görelim.